Mücadele kolay değil. Bu işe hayatınızı koymazsanız mümkün değil, yapamazsınız. İşte bebişlerimiz. Gel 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 gel. Mamalar geldi. Acıktınız mı? Buraya uğrayamadık. Mamaları bitmiştir. Şimdi hemen yuvalarına gidiyoruz. Gelin bakalım. Gel gel gel. Hadi koşun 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 koşun. Şöyle büyük çocuklardan kar kalınlığını fark ederseniz bayağı yoğun. Buraya araç yine girmiyor. Hadi bunu geç bakalım. Geç boncuğum, geç boncuğum. Geç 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 geç. Koş koş koş. Gel gel gel. Bebişlerimizin mamalarını yedekledik. Şimdi hemen konserveleri veriyoruz. Tekrar araca döneceğim. Talaş getirip yuvanın altına sereceğiz. Şafak Şallı, merhum Mehmet Karadayı, Kadir Mecit Uzun, İsmet Tansel Kaynar, Kerem ve Zeynep Özbilge, Ayşe Karataş, Eda Özdursun, Serap Bilge Doğancı, Turgay Ak ve Nuh Yılmaz'a teşekkür ediyoruz. Emanetleriniz yerlerine ulaşmıştır. Allah hayrınızı kabul etsin. Yuvamızın durumu bu. Etrafında neredeyse yarım metre civarında kar var. Ama onların durumu iyi Allah'a şükür. İşte içerisi de böyle talaşlarını serdik. Kuru. Mamalarını yedekledik. Buradalar. Bu şekilde hayatları kurtuluyor. İnşallah daha çok yapıp daha çok canı kurtarmayı başarırız. Gelin bakalım çocuklar. Gel gel gel. Dostlar her yer kapalı. Biz yine sahadayız Turan abiyle birlikte. Mücadeleye devam ediyoruz. Çocuklar acıkmışlar. Şöyle kenarıya bir yere çekelim. Şurada bir kasa var. Onun altına mamalar koyacağız şimdi. Bu yavrulara yer yapmıştık. İşte yuvalarından çıkıyorlar. Altları talaş dolu. Şimdi kontrol edeceğiz. Yine mamalar yedekleyeceğiz. Şöyle çevreyi göstereyim. Bu da yeni bir çocuğumuz geldi. Burada yarım metre kar var. Aracı bir yerde bıraktık. Buraya yürüyerek geldik. Bu bölgedeki çocuklarımız da toparlanmaya başladılar. Buradan yürüyerek çıkmak zorundayız. Şimdi uygun yerlere mamalarını vereceğiz. Karınlarını doyuracaklar. Hadi bakalım. Evim gel kızım. Bu bizim yeni kısırlaştırdığımız canlardan. Değil mi güzel çocuk? Sen de mi geldin? Sen de mi? İşte buralarda yaşatmaya çalışıyoruz. Bunlar da Yaski o pirelenen yavrularımız büyüdüler artık. Kocaman oldular. <laughs> Aferin bebişlerime.
Burada da yine anne ve üç tane yavru var. Hemen konservelerini, mamalarını verdik. Karınlarını doyurmanı bekliyoruz. Çok kötü bir hava var. İnanılmaz soğuk. Ben Sakarya'da böyle bir soğuk görmedim. İşte yuvaları da burada. Üzerine biraz kar bindirmiş ama çok şükür altı kuru. Şimdi onu da biraz düzeltmeye çalışacağız. Buraya kadar yine yürüyerek geldik. Bu ormanların içlerinde çocuklarımızın yuvaları var. Yine burada böyle zamanda yapılmış bir yer var, kuru. Onun içerisine de mama yedekliyoruz. İşte çocuklar gelip buralardan karnını doyuruyor. Ya da yollarda atılan, yolunu kaybedenler de mamanın kokusuyla gelip buralarda kalıyorlar. Hadi afiyet olsun çocuklar. Aracı ana yolda bırakmak zorundayım. İşte buralardan böyle yürüyerek omuzumuzda mama getiriyoruz. Hadi siz dönün bakalım. Geçin, ıslanmayın. Onlar da benim peşimden gelmeye çalışıyorlar. Geldik, geldik babalar, geldik. İşte nasıl seviniyorlar bakın. Bunlar bizim dağ çocuklarımız. Şöyle göstereyim. Şöyle çevreyi de göstereyim dostlar sizlere. İşte araçla ancak buraya kadar gelebildim. İşte bu. Buraya dayandı. Buradan öteye mümkün değil, gidemem. Bu çocukların açtığı iz. Onları da buraya toplamaya çalışıyoruz. Çocuklarımıza karın buzun üzerine çiğnedik, oralara mamalar koyduk. Şimdi karınlarını doyuruyorlar. Diğerlerine de sesleniyoruz. Gelsinler. Hadi afiyet olsun. Tırmandığımız yerden geriye dönüyoruz. Aracın altı tamamen kara sürterek geliyor bakın. altmış santimetreden fazla kar var. Ama buralara çıkmak zorundayız. Turan abi yine orman içlerindeki yuvalara mamalar yedekledi. İşte çocuklar çıkıp geliyorlar. Onlar da karınlarını doyuracaklar. Mücadele kolay değil. Bu işe hayatınızı koymazsanız mümkün değil, yapamazsınız. Burada da bir tane yavru var. Onun annesi var çok şükür. İşte bu orman içerilerinde çocuklar var. Buralara mamalar yedekliyoruz. Kışı atlatsınlar hiç olmazsa. Bir dahaki kışa kadar buralara yüzlerce yuva kurmamız gerekiyor. Hadi afiyet olsun çocuklar. Mamayı araçtan kestim, getirdim. Ağacın altına yedekledim. İşte çocuklar duyan gelmeye başladı. Buralarda hayata tutunmaya çalışıyorlar.
Hadi afiyet olsun. Şöyle gitmeye çalıştığımız yollara bir bakın dostlar. Burada kaldığımız an hiç kimse bizi kurtaramaz. Berbat bir şekilde. Ama buradan gitmek zorundayız. Bu bölgede üç dört tane anne ve yavrularımız var. Onlara ulaşmamız gerekiyor. Burada kapatıyorum. İşte bu yavrularımızı hatırlarsınız. Yaşadıkları yer burası. Yuvaları burada. O yuvanın içerisine de tekrar araca dönüp talaş getireceğim. Hiçbir şey kalmamış. Birkaç gündür şiddetli kar yağışı devam ediyor ve hala yağıyor. Hemen karınlarını doyursunlar. Ben tekrar araca dönüp gerekli malzemeleri alıp geleyim. Hadi afiyet olsun. Yaptığımız otağlar neredeyse kaybolmak üzere. Bakın üzerindeki karı yüksekliğini görüyorsunuz. altmış santimetrenin de üzerinde. Şimdi hemen yuvanın önünü açacağım. Anne ve yavruların sesleri geliyor içeriden. Sonra gerekeni yapacağız tabii. İşte anne ve bebişlerimiz buradalar. Yine onların altına da talaş sereceğim. Anne korkmuş. Korkma kızım, ben geldim ben. Nispeten iyi. Dışarıda kalsalar hiçbirinin yaşama şansı yok. İşte buralarda korumaya çalışıyoruz. Şimdi yuvanın etrafını da açacağım. Bebişlerin durumunu görüyorsunuz. Acıkmışlar. Her şey bitmiş. Annenin maması bitmiş. Onların hiçbir şey yok. Zaten yeni gözleri açıldı. Şimdi güzelce karından doyuracağız. Yuvanın içerisinde talaşla dolduracağız. Üşümesinler diye. Hadi afiyet olsun bebişlerim. Yiyin bakalım. Hadi sen bulamadın mı? Hadi bakalım. Hadi afiyet olsun. Yuvanın içerisinde talaşla serdik. Diplerini kuru. Buraya da mamalar yedekledik. Anne ve yavrular yesin diye. Bebişlerimiz hala konserve yemeye devam ediyorlar. Çünkü on bir tane oldular. Bir söylemiştim, bir tanesinde birisi bırakmış. Bunlar annenin doyurması kolay değil. Hadi afiyet olsun bebişler. Aracın önünü görüyorsunuz dostlar. Ne halde. Dozer gibi önden karı kürüyerek gitmek zorundayız. Göstereyim. En ufak bir iz yok. İşte bu bölgede bakın orada çocuklar var. Çocukların patikaları yürüyüp geldikleri. Şimdi buradan aşağı devam ediyoruz. Oradaki çocuklara yetişeceğiz inşallah. Buradaki yavrularımızı da yuvadan çıkarttık. Güzelce dibini tekrar talaşla doldurduk. Temizledik. Önündeki karlar da temizlendi. Şimdi mamaları ve konserveleri yedekledik. Karınlarını doyuruyorlar. Buradan yolumuza devam ediyoruz. Hadi afiyet olsun çocuklar.
Çok şükür bu bölgedeki çocuklarımıza da yetiştik. Şimdi yuvaların içerisine mamalar yedekleyeceğiz. Güzelce karınlarını doyursunlar. Şurada bir tanesi hala bizi duymadı. Onun kulaklarında sorun var. Tam işitemiyor. Çok şükür buradaki tombişlerimizin de yanına geldik. Yetişebildik. Onların da mamaları tamamen bitmiş. Hemen yavru mamalarını doldurduk. Yine hep söylüyorum, üzerine konserve veriyoruz. Buraya da içeriye yetişkin mamaları koyduk. Bunlar arkadaşları. Onlar da orada karnını doyuruyorlar. Bunlar da mamalarını yesin. Hemen yuvanın içerisine koyacağız. Afiyet olsun. Yine ormanlık alanlardan inen çocuklara en uygun yerlerde vermeye çalışıyoruz. İşte her taraf kar. Yine oraya paket açtık. Gelen geçen karnını doyursun. İşte buradalar. Hadi afiyet olsun. Aferin çocuklar. Yiyin bakalım. Bu yavrularımızı hatırlarsanız yedi kardeşler yoldan toplamıştık. Ana yola atılmışlardı. Geldik ki beşi melek olmuş. Bunları o belediyelerin barınaklarının aracına bindiği anda zaten mikrop kapıyorlar. Bizler de buluncaya kadar da vücut dirençleri düşüyor. Şu an ikisi sağ, onları yaşatmaya çalışacağız.